Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bugün sizinle birlikte Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Evet, hemen geçelim. İlk önce garajdan mı başlasak? Yok. Şey, ee, garajdan başlamayalım. Direkt seferlerden başlayalım. Evet, şimdi seferlere geldik. Şuradan Yalova ve Kocaeli'yi seçtik. Onayla dedik. Oyna dedik. Evet. Arkadaşlar, e, zaten otobüs, otobüsümüzü videoyu durdurup videonun başında bakarsınız nasıl bir otobüsümüz var diye. Evet, şimdi başlıyor. Başlıyoruz. Bu arada şey yapmayı unuttum ya. Neyse, bu ilk seferimiz nasıl olsa. Evet, oyun yükleniyor. Bu arada videolar kaç kere iptal oldu. İki, aslında ben bu videoyu önceden çekmiştim ve size gönderecektim. YouTube'a yükleyecektim ama maalesef videonun e, yarısında oyundan attı beni ve o yüzden o yüzden sıkıntı oldu. Evet, şimdi multimedya ha, klimayı açacağım. Evet, şimdi evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugün bu videoyu yani ne, nerede kalmıştım en son? Ha. Şey işte aslında bu videoyu ikinci çekişim bu. Bus Simulator Ultimate ikinci çekişim. Ondan sonra bu olmadı ya. Bu video olmadı, sonra ben Roblox'tan bir tane oyun çekmeyi dedim ve ondan da attı. Ya aslında onda atmadı ama onda e, video kaydı video kaydı durdu ve silindi. Şimdi ondan sonra da ben e, Brawl Stars çekeyim dedim. Maalesef onda da yani kafam bayağı karıştığı için aklıma oyunun sesini kısmak gelmedi. Özür dilerim sizden. Bu sefer ama oyunun sesini kıstım. İnşallah sesim geliyordur iyi. Evet, şu an yolcularımızı alıyoruz. Video kaç dakika oldu? Daha iki dakika. Tamam. Onayla diyelim. İnşallah atmaz. Kapattık. Evet.
Bakın oyun budur yazıyor. Şeyimizin önünde. Birazcık böyle yolun yarısına geldiğim gelene kadar böyle süreceğim otobüsümü. Canım böyle sürmek istiyor. Direkt buradan sola döneceğiz. Evet. Dönelim. Bu arada bu Bus Simulator Ultimate'a yeni bir güncelleme geliyor. Geldiğinde onun da videosunu çekeceğim. Bakalım güzel mi güncelleme olacak yoksa kötü mü güncelleme? Bakacağız. Evet, gidelim bakalım. Videoyu kese kese ayarlayabilirim. Siz sıkılmayın diye. Çünkü yani böyle gidebilir ama videoyu siz kesmeyin şu an. Yani durdurmayın. Ben zaten hızlı gidiyorum. Hızlıca halledeceğim. Bir de şey, e, benim son attıklarım videolarla ilgili konuşacağım. Allah. Heh. Trafik hatası mı? Geçtim mi kırmızıya? Neyse. Bir şey olmaz. Para çok neyse olsa yani. Yok, iş çok değil de. Oha, adam hazır da bekliyormuş oğlum. Ta, di, direkt yeşil yandığında geçti lan. Neyse, evet. Şey, e, mesela Mete Mete'yi istiyorsanız Roblox'ta hikaye olarak ya da başka bir şey olarak Mete'yi istiyorsanız on like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya ben niye buraya girdim ki? Diğer firmada sandviç veriyorlardı diyor yolculardan birisi. Evet, Mete'yi istiyorsanız, eğer videolarda olmasını istiyorsanız Roblox'ta ya da Brawl Stars'ta, yani videolarda olmasını istiyorsanız Mete'nin e, en son ol, olduğu bütün videoların on like olması gerekiyor. Bakalım, e, eğer on like'ın üstü olursa ya da on like olursa Mete videolarda olacak. Mete benim kuzenim oluyor. Evet. Evet, devam ediyoruz. Sağdan gideceğiz, evet. Yani Mete'nin olmasını istiyorsanız Mete'nin olduğu videolara on like atmanız gerekiyor. Sonracığıma biz ben Brawl Stars videosu attım. O videoda e, devamını gelmesini istiyorsanız tabii ki on like olması gerekiyor. Ve e, Mete ile Restaurant Tycoon ikiyi çektik.
ikiyi çektik Mete ile onu. Eğer onun <laughs> devamını istiyorsanız ve Mete'nin de şeyini görmek istiyorsanız ona da on like gelmesi gerekiyor. Mete'nin restoranını ve Mete'yi de ve son olarak lan heh, son olarak videonun devamını gelmesini istiyorsanız onlar da on like'ı geçmesi gerekiyor. Bu videoda eğer e, on beş on like'ı geçersek üçüncü bölüme gelecek. Zaten ikinci bölümü kesinlikle gelir bu videonun. Evet, şuradan bir mola verelim. O sıra sizinle konuşacağım. Videolarda e, çok fazla videoyu durdurabilirim çünkü bu zamanla daha yeni başladım oyun videoları çekmeye. Öz-, özür dilerim. Yani bayağı çok hızlı büyüdüm ben ya. Eski videolarıma bakınca bir de yeni videolarıma bakınca bayağı sesim değişmiş. Kendim de değiştim. Kendim çok değişmedim ama. Şimdi tabii ki siz kendimi göremediğiniz için bilmiyorsunuz. Neyse, evet, mola verdik. Şu an moladayız. Evet. Bakın oyun budur yazıyor. Böyle. Otobüsümüz de bu. Şu bagajları kapatayım. Bagajlar bir işe yaramıyor. Oyun budur. Kural işareti yaptık. Allah. Otobüsün içinden geçtik. Arena Turizm de geldi yanımıza. Evet. Geliyorlar. Bizimkiler galiba. Yok, gidiyorlarmış, gelmiyorlar. Video kaç dakika oldu? sekiz. Bir isterseniz zaten yolun yarısına gelmişizdir. Bundan sonrasında şeyden bakalım be. Direksiyondan bakarız. Direksiyondan bakalım. Direksiyondan bakarak giderim. Şimdi merak edenleriniz vardır belki. Ve oyunu eğer sevdiyseniz, yüklemek istiyorsanız Bus Simulator Ultimate yazarak bulabilirsiniz. Eğer öyle çıkmadıysa sadece Bus Simulator yazın. Öyle de çıkar. Evet, geliyorlar. Bu arada ee, yeni oyunlarım daha var. Yani bu kadar değil. Seri başlatmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir seri başlatayım. Seri e, siz de seçebilirsiniz. Allah, arkadan otobüs geliyor. Ben çarpmadım. O bize mi çarpacak? Yok, çarpmadım. Seri başlatmamı istiyorsanız yoruma seri başlat yazın.
Evet. Ha, şeyden bakacaktık. Unuttum. Allah, ne oldu? Bir dakika. Heh. Yo. Düzeltemedim be. Heh, tamam, hallettim. Evet, son kaç kilometre kalmış? Hiç gözükmüyor neredeyse ama çok küçük yazdığı için çok anlaşılmıyor. Siz videoda durdurup bakarsınız. Zaten de ben durduramadığım için oyunu maalesef bakamam. Evet, gidelim bakalım. Benzine ihtiyacımız var. Benzinden sonra da artık zaten ha, tam da benzinliğe geldik. Allah, çarpacak mıyım, çarpacak mıyım? Çarpmadım ama Allah, çok kötü sürüyorum ben. <laughs> Vallahi çok kötü sürüyorum. Çarpabilirim. Dur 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 dur. Birazcık geri mi geleceğim? Geri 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 geri. Tamam, yeter. Yeter. Yeter ya. Allah Allah. Dur be. Heh. Mazot al diyelim. E, mazot, mazot da benzin oluyor. Evet. Bu arada videolarda arkadan, e, arka plandan ses geliyorsa eğer özür dilerim. Çünkü bu e, benim kanalımdaki ilk oyun videoları. Daha yeni öğrenmeye başladım. Yavaş yavaş kendimi geliştirip. Allah! Ha, nereden çıktı o ya? Görmüyor mu benim orada olduğumu? Hiç aynaya bakmadım. Tabii konuşurken çünkü ben oyuna odaklanamıyorum. Bir Roblox'ta odaklanabilirim. Bir de Brawl Stars'a odaklanabilirim. Evet. Şu an gidiyoruz. Bakalım. Video kaç dakika oldu? on bir. Galiba video on sekiz dakika falan olacak gibi gözüküyor. Saat kaç acaba ya? Merak ettim. Gerçek hayatta kaç ama. Oyunda değil. Evet. Diyoruz. Yani lütfen abone olmayı unutmayın ya. Lütfen abone olun da ailemizi büyütelim. Eğer otuz abone olursak sizinle birlikte yeni bir şey yapacağız. Ve yeni seri başlatacağım. Eğer otuz abone olursak yeni bir tane seri başlatacağım. Ama diğer serileri ise siz yapacaksınız. Evet, şu an otuz yedi kilometre kaldı galiba. Tam gözükmüyor ama.
Evet. Ee, sonra dediğim gibi zaten Roblox'ta ne oynama oyna diyorsunuz diyor, yani ne oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de onu oynayayım. Ve Mete'yi de istiyorsanız dediğim gibi Mete'nin olduğu videoların hepsine hepsinin on like'ın üstünde gelmesi gerekiyor. Evet, şimdi kaç dakika olmuş? on üç. Şimdi benim için de, e, videonun dakikası da önemli çünkü bakıyorum abi, e, videonun hepsini izleyen yok. Öyle inşallah güzel görüntülenme gelir ya. Yani güzel on like'ın üzerinde gelirse devamı gelecek. Eğer on beşinci on beş like'ın üzerinde e, like gelirse bu sefer daha değişik olacak. Otobüsümü daha da daha da güzelleştireceğim. Başka yerlere gideceğim. Eğer on beş like gelirse ama. Pardon, on beş like gelirse otobüsümü düzenlerim. yirmi like gelirse eğer seferlerimi geliştiririm. Yani seferlerimden başka bir şey kilit açarım. Bu arada biz kapı açık gitmiyoruz değil mi lan? Heh. Tamam. Her yere çarpa çarpa gidiyorum ama umurum, umurumda değil. Bunlar şimdi çok acıkmış ama ben yemek almayı unuttum. Yani o yüzden bir şey yapacağım bir şey yok. Evet. Yani dediğim gibi bu videoya on like gelirse devamı gelir. Zaten devamı gelecek. Şu güncelleme geliyor yakında buna. O, otobüs simülatörü yani Bus Simulator Ultimate'a geliyor. Evet. Sona doğru yaklaştık. Son on kilom kaç kilometre kalmış? on üç falan kilometre kaldı. on üç on iki falan kaldı yani. Evet. Bu arada e, ben birazcık geç videolar atabilirim. Neden? Çünkü şey sıkıntılarım var. Şu an benim e, olduğum evde şu an internet çok iyi çekmiyor. Ben kuzenim Allah! Oy, çok kötü girdik, çok kötü girdik. Ben kuzenim gilde olduğum için internet kötü olabilir. Evet. Of. Of.
Of. Kuzenim gilde olduğum için internet kötü olabilir. Özür dilerim. O yüzden yani video falan donabilir. Kendi evime gittiğimde ama böyle olmayacak. Zaten gitmemize son bir buçuk gün falan kaldı. Allah, bayağı oyun kasıyor. Yani inşallah atmaz. Yolcular diyor ki kahvem döküldü diyor. Döküyorsun kardeşim. Döküyorsun, yenisini alırım. Bir dakika lan. Ben kahve almadım ki oğlum ona. Nasıl kahvem döküldü diyor lan. Ben ona kahve bile vermedim ki. Ben ikram bile almadım. Mola verdiğim yerden galiba gidip aldı. Neyse, mazot yeter galiba. Çünkü dört kilometre kaldı bitmesine. Kendileri artık evine gider öyle yemek yerler ya. Şimdi ben onlara yemek yediremem. Video bir de uzun olur. Evet, az kaldı bitirmemize. iki dakikada bir de şeyde bekleyeceğiz galiba. Tam yirmi dakika falan olacak. Yani yirmi dakikaya yakın olur. Vallahi bu videoyu birazcık uzun tuttum. Sizden özür diliyorum. Şu otobüsten önce geçer miyiz? Geçtik. Ama çarpacak mıyız? Çarpmadık. Şuradan da bir döndürürsek güzel bir şoför oluruz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız on like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve görüşürüz ve bay bay.